Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet çocuklar, bugün Ayaz'ın çirkin, tekeri filan çıkmış, işe yaramayan oyuncaklarını ayıklayacağız, değil mi Ayaz'cığım?
Evet.
Şimdi sen bunu buraya yana çek. Ben sana vereceğim. Bakalım lazım olmayanları ya da tekeri falan kırılanları oraya atarsın. Mesela bu. Nasıl sence?
Bu iyi bu çekici. Üstüne arabaları falan koyarız. Bu lazım.
Tekeri falan kırık değil, değil mi aşkım?
Değil. 2, 2, 1, 1.
Tamam. O zaman onu koy. Buraya, bu tarafa koy. Bu da sağlam gibi duruyor.
Bu sağlam.
Evet, çok oyuncağım var. O yüzden hızlı hızlı yapacağız. Bu sağlam mı? Koy onu da.
Bu sağlam, bak böyle bu.
Tamam, onu koy şimdi. Bu da sağlam gibi. Onu da koy.
Şu
Evet, bu da sağlam.
mı?
Ayaz'cığım kalk bakalım. Kalk oradan şimdi. Evet, al koy hemen, tamam mı, sağlam olanları? Çünkü çok oyuncağım var. Video çok uzun olur o zaman.
Bu sağlam.
Tamam, buna da bak. Evet, şimdiye kadar bütün oyuncakların sağlam çıktı.
İyi.
<laughs> Bu da sağlam.
Sağlam. Ama tekerleri dönmüyor bunun.
Olsun, yine de oynarsın. Koy. Bu.
Bu lazım olmaz. Tekerlerine bakın arkadaşlar.
Evet, onun tekerlerini kırmışsın. Onu atabiliriz çöpe. Bu.
Bu da iyi. Böyle itfaiye bu. Böyle su fırçatılmış.
Evet, sen de alabilirsin buradan.
Ben bu sefer bu nasıla benziyor?
O nasıl?
Bu fena değil.
Ayaz'cığım kalk, kendin al oyuncakları. Bakalım, ayır hepsini.
Bu fena değil.
Otur otur. Onunla da oynarsın. Evet.
Bu fena.
Başka?
Hatta hep bütün tekerleri çıkmış.
Evet, onu da at çöpe. Evet, o da çöpe gitti. Bakalım başka.
Bu lazım mı? He, bu lazım zaten. Yap.
Hadi ayır ayır. Lazım olanları ayır. Çabuk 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 çabuk.
Lazım. Bu nasıl? İyi. Değil. Kötü.
Evet, onun da tekerleri yok. Onu da at.
Ama ben bununla böyle böyle oynuyorum.
Olsun, bence oynama. Başka alırız. Çünkü onun tekerleri yok. Bir yerine batabilir.
Bak bu böyle oluyor bazen.
Olsun. O da sağlam. Onu da koy kenara.
Bir sürü de sağlam arabam varmış.
Başka?
<laughs>
Aa, <laughs> onun tekerleri yok.
Bak hani.
O çöpe gidecek.
<laughs> Keşke olaymış. Ben bunu küçükken çok oynuyordum.
Evet, seviyordun sen onu. <laughs> Tamam, hadi onu da at çöpe. Çöpe çöpe, oraya değil. Yanlış yaptın.
<laughs>
Evet, o da çöpe gitti.
Oo, bu bayağı lazım.
O sağlam. Evet, onu da koy kenara.
Bu nasıl?
O da sağlam, onun bir şeyi yok. Sadece pilleri yok.
Bak sadece şöyle bile kapısı açılabiliyor bunun.
Tamam hadi bırak şimdi. Evet. Onu da koy.
Tamam.
Evet.
Bu da sağlam.
Başka. O da sağlam. Onu da al.
Bu da sağlam.
O da sağlam.
Sağlam.
Sağlam. Yanlış söyledim. <laughs>
Bu tavuk.
Tamam onu da koy. Hadi ama hadi çabuk çabuk yap. O? Hayır orası çöp değildi.
<laughs>
Arkası çöptü burası.
Bu lazım mı?
Onu da koy.
Değil.
Olsun yine oynarsın onunla da.
Bu bayağı bir lazım.
Hangisiymiş o bayağı bir olan? Oo, kırmızı uçan araban. <laughs> Tamam onu da koy lazımsa.
Bir sürü arabam sağlam varmış.
Sağlammış yine. O sağlam değil mi?
Sağlam sağlam.
Ay kıyamadı Ayaz onu atmaya.
<laughs>
Bakalım onlara. Aa köpeği.
Gibi gibi gibi.
Bakalım. Ay çok tatlı. Hadi bakalım. Şimdi diğer arabalara geç. Bunlara geç. Bu da sağlam.
Tamam.
Çöp kamyonu.
Sadece ama bu sağlam değil de ama yine de böyle takılabiliyor.
Sağlam sağlam bir şey yok. Sadece çıkıyor orada. Evet. Başka.
Bu nasıl?
Kamyonları al. Kamyonları al büyükleri.
Bu lazım, böyle böyle yapıyorum ben bunu.
Onu at bence. Yenisini alalım. Çünkü o pil takınca da çalışmıyor.
Çünkü
Bozmuşsun onu.
kabloları falan içini çok merak ediyorum.
Olsun, açmayacağız içini. Hı. Şimdi diğerlerine bakalım. Başka başka başka.
Bu bana lazım.
Evet, örümcek adam o. <laughs> Başka hadi kamyonları al, büyükleri.
Bu iyi. Bu da iyi.
Büyükleri al. Evet. İyi olabilir o. Olsun. Olsun.
<laughs> İyi dedim kaldım.
<laughs> Evet.
<laughs>
Diğerlerini de al. Şunu da al. Bunu da al büyüğü.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> İtfaiyeni de al.
İçerisine koyalım hatta bunu daha kolay olsun. Ha, bu lazım mı? Lazım.
Hadi daha bir sürü arabam var. Hadi. Bakalım onlara tekerleri var mı? Evet, onlar sağlammış. Ayaz yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok az arabanı kırmışsın.
Pam pam pam.
Aa, o da sağlam galiba. Evet, onu da koy.
Ama mermisi yok bunun.
Tamam olsun.
Boş ver, yine de ben böyle yapayım.
Başka ne var? Hadi hadi çabuk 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 çabuk.
Bu iyi mi? İyi.
O da iyi. Aa bak deminki kamyonun arkası, kasası.
Oo! Bak şunu. Pam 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 pam.
Askeri, Ayaz'ın askeri. Hadi koy onu da. Ayaz'cığım bu bozuk. Buna pil taktık ama ışıkları yanıyor ama çalışmıyor. Ön tekerlerini bozmuşsun. Onu atabilirsin. Hayır oraya değil, oraya değil.
Yenisini aldım.
Çöp tarafına atacaktı.
<laughs> Ben de hep orasını çöp sanıyorum.
Evet. Başka?
Başka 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 hangiler varmış? Evet, onu da koy. Koy onu da. Bak bu mesela kırık. Ne olduğu belli değil.
Hatta bunu çok da çok atabiliriz. Bu aklımda çok var.
Evet at. Bunu da at. Al bendekini de at çöpe. Çöpe at. Çöpe at. Orası çöp değil anneciğim. Hep şaşırıyorsun ya. Evet, arkandaki çöp. Başka kırık. Şu neyin?
Aa! Mısır! Mısır.
Bu neyin?
Bu itfaiye.
Takılıyor mu? Takılmıyor mu?
Ben bir takayım, bir deneyeyim.
Takılmıyorsa onu da at. Başka bakalım. Bunlar sağlam. Bu da sağlam. Takabildin mi?
Bir tanesi var ama diğer ucu yok.
Hadi bakalım. Yok, o zaman at.
Bak.
At onu da, tamam.
Burada diğer ucu yok.
Anladım. At. Çöpe at. Araba dursun. İtfaiye şeyini at. Kapağını at.
Bak ben bunu siyah olarak görüyorum. Pam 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 pam.
Hayır, o bir matkap. Silah değil. Hadi hadi arabalara bak. Mesela bu çöp. Aa, tekeri bile gitti. <laughs> İçine düştü tekeri burada.
Aslında bu neyin biliyor musun?
Bak. Evet, traktöründü bu. Hatırladım.
Bak aslında bu böyle olur ama.
Bunlar da sağlam.
Aa!
Trenlerin. Al bunları da.
Şimdi şu pili atalım diyorum.
Evet. Tamam, bu küçükleri artık biz kendimiz yapalım. Bu kadar yeter. Bakalım Ayaz. Atmayacağın oyuncaklar burada. Arabalar. Çöp olanlar da burada. Evet, çok az çöp araban varmış.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.